İndirim takipçileri, Bim resmi aktüel ürünlerinde harika fırsatlar var. Gelin hep birlikte bakalım. Ülker'den paket margarinler iki yüz elli gramlı üçlü paket, fiyatları kırk lira. Besel'den kase margarinler iki yüz elli gramı on üç buçuk lira. Tavuk bulyonlar paket fiyatları on beş lira. Et bulyonlar on ikili paket on beş lira. Tava peynir yedi yüz gram elli yedi buçuk lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Piliç salamlar sekiz yüz gram ikili paket fiyatları elli lira. Torku'dan kakaolu helvalar yarım kilosu kırk lira. Sana margarinler iki yüz elli gramı on üç buçuk lira. Tost peynirleri Gündoğdu'dan altı yüz gramları yetmiş beş lira. Pınar'dan kahvaltı keyfi tost peynirleri altı yüz gram yetmiş beş lira. Yağlı tost peynirleri bir buçuk kilogramı yüz yetmiş dokuz lira. Pınar'dan tereyağları yedi yüz gram doksan beş lira. İçim'den tereyağları yedi yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Pınar'dan labne peynirler dört yüz gram otuz beş buçuk lira. İçim süzme taze beyaz peynirler yarım kilo otuz dokuz buçuk lira. Seğmen'den şeker ilavesiz reçel çeşitleri, çilek reçeli, ayva reçeli, karadut, portakal reçelleri fiyatları on yedi lira. Sek'ten bir kilogram tereyağları yüz altmış dokuz lira. Doypak yumuşatıcılar bir kilogramlık bir litrelik yumuşatıcılar yirmi beş buçuk lira. Bahçıvan'dan çeçil peynirleri iki yüz gramı otuz iki buçuk lira. Ünal'dan inek peynirleri üç yüz yirmi beş gram elli iki buçuk lira. İzmir tulumları iki yüz elli gramlık İzmir tulumları yirmi dokuz buçuk lira. Beğen butonumuza tıklamayı ve hala kanalımıza abone değilseniz bu muhteşem, bu harika fırsatları, indirimleri birlikte izleyelim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Mutlaka abone olun. Tuvalet kağıtları üç katlı toplam yirmi dörtlü rulo fiyatları yüz on beş lira. Selpak'tan kağıt havlular altılı paket fiyatları elli lira. Yeşil bulaşık süngerleri beşli takım, takım fiyatları yirmi lira. Havlu kağıtlar, altılı havlu kağıtlar fiyatları yirmi beş lira. Reçel çeşitleri, farklı reçeller fiyatları her birinin yirmi lira. Kakaolu fındık kremaları dört yüz gram yirmi dokuz buçuk lira. Beğen butonumuza tıklamayı ihmal etmeyelim. Pınar'dan süzme az yağlı peynirler yedi yüz elli gramı kırk dokuz buçuk lira. Bulaşık süngerleri ikili takım takım fiyatları on buçuk lira. üç katlı kağıt havlular, altılı rulolu kağıt havlular takım fiyatları otuz dokuz buçuk lira. Tam yağlı yoğurtlar Torku'dan doğal tam yağlı yoğurt fiyatları kırk dokuz buçuk lira. Papya'dan havlular altılı set üç katlı havlular kırk beş lira. Çilek ve vişne reçelleri bir kilogramlık reçeller her birinin fiyatı kırk üç buçuk lira. İçimden köy tereyağları geleneksel lezzet dört yüz gramlık tereyağlar altmış beş lira. Peynirli puf börekleri donuk Süperfresh'ten fiyatları yirmi beş buçuk lira. Krem peynirleri üç yüz elli gramlık tam yağlı peynirler fiyatları kırk lira. Tat'tan ketçap mayonez sos takımları takım fiyatları elli beş lira. Hindi fümeler yüz elli gramı on yedi buçuk lira. Benim için çok önemli. Beğen butonumuza tıklamayı ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Şeker ilavesiz bir litre kefirler yirmi altı buçuk lira. Reçel çeşitleri farklı bir markadan üç yüz gram reçeller her birinin fiyatı yirmi iki buçuk lira. Piliç köfteler yarım kilogram piliç köfteler yirmi altı buçuk lira. Yarım yağlı dost yoğurtlar beş kilogramlık dost yoğurtlar seksen dokuz lira. Kuru sele siyah zeytinler dört yüz gramı otuz beş buçuk lira. Kahvaltılık soslar acısıyla tatlısıyla kahvaltılık soslar yarım kilogramlık paketler on altı lira. Pınar'dan taze kaşar peynirleri dört yüz gramı elli dokuz buçuk lira. Domestos yüzey temizleyicileri bir buçuk litresi yirmi beş lira. Kızılay'dan maden suları sade altılı maden suları yirmi lira. Bulaşık makinesi tabletleri suda eriyen tabletler altmış tablet fiyatları yetmiş dört buçuk lira. İçimden labne peynirler yüz seksen gram üçlü paket, paket fiyatları otuz dokuz buçuk lira. Tat'tan ikili ketçap mayonez takımları takım fiyatları kırk lira. Bu muhteşem indirimleri birlikte takip edelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi mutlaka unutmayalım. Benim için çok önemli. Beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyelim. üç katlı altılı kağıt havlu takımları set fiyatları otuz dört buçuk lira. Yayladan ova çiçek balları bir kilogramlık bal doksan dokuz buçuk lira. Hamur kabartma tozları yirmili paket on beş lira. Dana füme kamur, kavurmalar yüz gramlık paketler halinde yirmi dört buçuk lira. Temizlik bezleri onlu paket, paket fiyatları yirmi dört buçuk lira. Tam yağlı beyaz peynirler içimden yarım kilo otuz sekiz buçuk lira. Pul biber isot çeşitleri küçük paketlerde on altı buçuk lira. Ahşap yüzey temizleyicileri ikili set fırsat paketleri kırk beş lira. Baharat çeşitleri nane, kekik, baharatlar fiyatları on iki buçuk lira. Çorba çeşitleri farklı çorbalar paket fiyatları on lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Konsantre zemin uzmanı fayans temizleyicileri on yedi buçuk lira. Piliç sosisler Banvit'ten üç yüz elli gramlık piliç sosisler otuz iki buçuk lira. Saban'dan nohutlar iki buçuk kilogramlık nohut paketleri yetmiş iki buçuk lira. Kakaolu fındık kremaları fiyatları otuz iki lira. Pilavlık bulgurlar iki buçuk kilogram durum buğdayından otuz yedi buçuk lira. otuz ikili tuvalet kağıtları fiyatları seksen beş lira. Kalem makar-, kalem makarnalar kusura bakmayın yarım kilogramlık paketler on sekiz buçuk lira. iki buçuk kilogram kırmızı mercimekler elli beş lira. Domates çorbaları farklı do-, to-, çorba çeşitleri dokuz buçuk lira. Dilimli fermente dana sucuklar fiyatları elli beş lira. Serel'den bir kilogramlık tahinler seksen dokuz lira. yüz gram kahve dünyasından Türk kahveleri orta kavrulmuş fiyatları yirmi lira. Vernel'den çamaşır yumurt-, yumuşatıcıları fiyatları altmış yedi lira. Tukaş'tan yeşil kırma zeytinler bir kilogramlık kavanozlarda fiyatları elli lira. Banvit piliç sosisler yarım kilosu yirmi lira. Pınar'dan bir litre yağlı sütler on altı buçuk lira. bir kilogram basmati pirinç paket fiyatı kırk dört buçuk lira. Torku'dan iki yüz yirmi beş gram vakumlu sucuklar, sucuk keyifleri otuz dokuz buçuk lira. sekiz rulo üç katlı tuvalet kağıtları, çok hızlı geçtim kusura bakmayın. sekiz rulo üç katlı tuvalet kağıtları fiyatları otuz altı buçuk lira. Maret'ten dana Macar salamlar fiyatları on yedi lira yetmiş beş kuruş. İncir hurmalar, alıç sirkeleri her birinin fiyatı on altı buçuk lira. Vişne çilek reçelleri yüzde otuz beş meyvelik kavanozlarda fiyatları on yedi buçuk lira. Melengiç kahveleri iki yüz gramlık paketlerde fiyatları yirmi lira. Kanalımıza abone olmayı, bu harika indirimleri, muhteşem fırsatları birlikte izlemeyi lütfen ihmal etmeyelim. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayalım. Şimdi tıklayalım. İçimden tereyağları iki yüz yirmi beş gramları otuz beş lira. Badem kremaları iki yüz gramları otuz dokuz buçuk lira. sekiz yüz elli gram çiçek balları fiyatları doksan dokuz lira. Dev rulo kağıt havlular bir tanesi üç tane normal ruloya eşdeğer, fiyatları yirmi beş lira. Taçtan salça biberleri, tatlı salça biberler beş yüz elli gramlık kavanozlarda otuz altı buçuk lira. Banyo mutfak temizleyicileri bir litrelik temizleyiciler fiyatları yirmi lira. Pınar siyah zeytinler bir kilogram kavanozlarında kırk dokuz buçuk lira. Sinangil'den bir kilogramlık unlar fiyatları on beş lira. Doğuş Karadeniz Filiz bir kilogram çay fiyatları altmış altı buçuk lira. Tamek turşu karışık karışık turşular yedi yüz gramları on beş buçuk lira. Beğen butonumuza tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Tattan domates salçaları bir buçuk kilogramı seksen lira. Yerli pilavlık pirinçler beş kilogramlık paketler yüz yirmi yedi lira. Dilimli siyah zeytinler yüz seksen gramları yirmi dört buçuk lira. Papya'dan on ikili havlular, kağıt havlular paketleri seksen lira. on kilogram buğday unları, efsane unlar doksan dokuz buçuk lira. Kakaolu fındık kremaları yedi yüz gramları kırk dokuz lira. Çaykur Rize turist çayları bir kilogramlık çaylar yetmiş altı buçuk lira. Sinangil'den buğday unları dokuz kilogramlık paketlerde yüz on altı lira. bir kilogram yeşil zeytinler otuz dokuz buçuk lira. Çeçil peynirleri iki yüz elli gramlık ambalajlarında otuz yedi buçuk lira. bir kilogram siyah zeytinler, yağlı siyah zeytinler kırk dokuz buçuk lira. beş litre yumuşatıcılar fiyatları kırk dört buçuk lira. Yarım yağlı sütler sekten bir litre fiyatları on dokuz lira. Pınar'dan yarım yağlı bir litre sütler on altı buçuk lira. Sütaş'tan bir litre yağlı sütler fiyatları on dokuz buçuk lira. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlar kısmında görüş ve önerilerimiz ile semtimizi belirterek paylaşmayı ihmal etmeyelim. Müşteri sadakat programı dolayısıyla bütün yorumlar dikkate alınıyor. Tek tek okunuyor. Mutlaka yorumlarımızı gelmesini istediğimiz ürünlerle yorumlar kısmında paylaşalım. Domestos Ultra çamaşır suları beş litrelik çamaşır suları yetmiş iki buçuk lira. Çaykur'dan çay kamelyalar bir kilogramlık çaylar paketleri yetmiş dört buçuk lira. Tursil'den sıvı deterjan üç litrelik sıvı deterjan seksen beş lira. Çaykur'dan tiryaki bir kilogram çay fiyatları yetmiş altı buçuk lira. Marmara Birlik doğal siyah zeytinler bir buçuk kilogramlık paketler elli dokuz lira. Sürçülisan ettiysek lütfen affola. Sıvı çamaşır deterjanları Bingo'dan on dokuz buçuk lira. İçimden yarım yağlı sütler bir litre on yedi buçuk lira. İçimden laktozsuz bir litre sütler on dokuz buçuk lira. Beğen butonumuza tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Benim için çok önemli. Beğen butonuna tıklayabilirseniz elleriniz dert görmesin. Çok sağ olun değerli izleyicilerimiz. bir buçuk litre sıvı bulaşık deterjanları yirmi dört buçuk lira. Keçi boynuzu özleri yüz yetmiş gramları otuz dokuz buçuk lira. Seyidoğlu'ndan pekmezler bir nokta üç kilogramlık paketlerinde fiyatları altmış lira. Bir yağdan ayçiçek yağları iki litresi yetmiş dokuz lira. Sır yüzey temizleyicileri bir litrelik yüzey temizleyicileri fiyatları on iki lira. Peros'tan toz deterjanlar on iki kilogramlık paketlerinde beyazlar için ve renkliler için olan iki ayrı paketleriyle on iki kilogramlık paketler fiyatları yüz doksan beş lira. Bir yağdan bir litre ayçiçek yağları fiyatları kırk dört buçuk lira. Tariş'ten dut pekmezleri altı yüz kırk gramlık kavanozlarında fiyatları yirmi yedi lira. Çikolatalı pastörize sütler bir litre sütler yirmi iki buçuk lira. Tekrardan hatırlatalım, gelmesini istediğimiz ürünleri görüş ve önerilerimiz ile semtimizi belirterek yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. Müşteri sadakat programı dolayısıyla bütün yorumlar tek tek okunuyor, dikkate alınıyor, bilgilendirmiş olalım. Bilginiz dahilinde olsun. Yorumlarımızı mutlaka yorumlar kısmına yazıyoruz. Alo'dan sekiz kilogramlık toz deterjanlar paket fiyatları seksen sekiz lira. Fesleğenli domates rendeleri yedi yüz gramları fiyatları yirmi lira. Torku'dan yarım yağlı sütler fiyatları on yedi buçuk lira. Yudum'dan bir nokta yirmi beş litrelik ayçiçeği yağları fiyatları elli lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın. Şimdi beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlarda paylaşıyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın indirim takipçileri.